Burada şu anda çok daha anlaşılır ve açık bir anlatımla sizlere three-way handshake ile bir oturum açacağız. 3 yönlü el sıkışma yöntemiyle TCP'de bir bağlantı kuracağız ve bu bağlantıyı FIN paketiyle sonlandıracağız. Öncelikle biz buradaki X bilgisayarımız, buradaki de Y bilgisayarımız olsun. Dedik ki ben sana kardeşim bağlantı kurmak istiyorum. SYN paketi. Kendimize de bir tane numara belirledik. 100 oldu bu. Gönderdik paketimizi. Adam dedi ki challenge yapar gibi, kardeşim senin 100 nolu paketini aldım. Ben de 101 nolu paketi sana gönderiyorum dedi. Cevap olarak verdi bunu bize. SYN ek paketini bize gönderdi. Bu bize gönderdiği paketin ise 400 numaralı bir numarası var. Yani bunlar tamamen random değerler arkadaşlar. Bunu 5001 de yapabilirdi. 9 milyon da yapabilirdi. Yani yapabilirdi. Hiç yani neden 400 oldu, neden oraya bir ekledik, neden oraya şey oldu diye düşünmeyin. Bunlar random değerler. Şimdi X numaralı bilgisayar ise 400 numaralı paketi aldı. İçerisine baktı ki cevap 101 olmuş. Demiş ki bu adam da müsait. İki adamın aldığı ek paketini, yani adamın 101 yaptığını 102 yaptık kendi değerimizde. Bunun numarasına da artı 1 ekleyip cevap olarak verdik. Yani bu senin 400 numaralı paketine cevap 101 cevabı vermişsin. Bak sen de bağlantı kurmak istiyorsun. Cevabına kanıt olarak da 102'yi gönderiyor. Ve bu sefer bağlantı kurulmuş oluyor. Bağlantıyı kurduktan sonra kapatmaz. Yani bağlantıyı umarım kurmasını anlamışızdır. Kurmadan kapatmaya geçmeyelim. Tekrar anlatıyorum. SYN ve random bir değer olarak 100 değerini karşı tarafa gönderdik. 100 değerine cevap olarak artı 1 ekledi ve kendisine tamamen random bir değer oluşturdu. Tamamen random bir 400 değeri oluşturdu. Ve SYN ek paketini bu şekilde oluşturup bize gönderdi tekrar. Biz de bu 400 değerine cevap olarak 401 gönderiyoruz. Bize vermiş olduğu cevabın üzerine cevap verip, yani artı 1 ekleyip 102 yapıp o şekilde gönderiyoruz. Olay basit.
Biraz hani karmaşıklaştırmayıp biraz basit gördüğünüz zaman olay çok gerçekten basit. Peki fin olayı nasıl olacak? Hemen ben şuraları sileyim. Daha temiz bir anlatım olması açısından. Benim böyle kafam karışıyor çok fazla üst üste bir şeyler gördüğüm zaman. Rahatsız oluyorum. Diyorum ki kardeşim, ben artık yapacağımı yaptım, alacağımı aldım. Gel bağlantıyı biz bir sonlandıralım seninle. Olur kardeşim, tabii, ne demek. Bekle şu paketleri de ben göndereyim, halledeyim. İşlemlerimi tamamlayayım. Ondan sonra paket şey yaparım diyor. Kapatırım diyor. Tamam mı? Tamam. Öyle anlaşmalı bir şekilde bu da buna cevap olarak ek paketi gönderiyor. Tamam kardeşim, hallettik. Fark ettiyseniz ben burada işlemlerimi tamamlayayım deme fırsatı buldu. Fakat rest bayrağıyla sonlandırma şeklinde sinimizi gönderdik 100 şeklinde. Sini cevabını 101 olarak aldık. 400 adında bir random değer üretildi. Sin ek paketinin içinde. Tekrar ek paketi gönderildi. Bunlar çaprazlandı. Artı bir eklendi. Ve biz dedik ki kardeşim, ben artık yokum. Direkt, direkt gidiyorum. Hadi Allah'a emanet, görüşürüz. <clears throat> Adam daha hop hey tut nereye gidiyorsun dayı, daha dosya atıyordum ben sana, yarım kaldı falan diyemeden direkt hemen bitti abi. Bu kadar. Olay bu. Umarım açık bir şekilde anlatabilmişimdir. Şayet anlamadığınız bir kısım olursa bana istediğiniz zaman Twitch üzerinden, Discord üzerinden, bilimum yerlerden ulaşabilirsiniz. Hiçbir şekilde çekinmeyin.